Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl sakal çıkartılır, sakal çıkartırken neler yapmanız gerekir, bununla ilgili bir video çekeceğim. Çünkü piyasada bununla ilgili çok farklı farklı söylemler var. Ben size gerçekten işe yarayabilecek, kendim de deneyip kullandığım bir şeyden anlatmak istiyorum. Ben bunun için gerçekten öyle ekstra masraflara girmenize gerek yok. İnternetten en önemli çoğu sipariş etmiş olduğum şey. Tamamen insanların genellikle <clears throat> bu konularda sıkıntıları olduğu için sizlerden para tartaklamaları gibi şeyler o ürünler yani. Çünkü ben de onlardan kullandım. Kullanan arkadaşlarım da oldu. Kullanan yorumlarına da çok baktım ben onların. İşe yarar olduğu gerçekten söylenemez. Her neyse, ben şimdi işinize yarayacak olan şeylerden bahsetmek istiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Mesela alın elinize bir jileti, tamam mı? Şunu da ekleyeyim öncelikle. Bu birazdan anlatmış olduğum işlemi 2 hafta boyunca uyguladıktan sonra 2 hafta sonrasında bunun etkilerini almaya başlayacaksınız. Şimdi nasıl başlıyoruz ondan bahsedeceğim. Bir tane jilet alın öncelikle. Termatik falan olsun. Termatik bir jilet alın. Daha sonradan da bu almış olduğunuz jiletle güzel bir tıraşınız olun, tamam mı? Tıraş olduktan sonra ne yapıyorsunuz? Buz. Buzla yüzünüzü güzelce bir buzu yüzünüzde gezdiriyorsunuz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü kıl köklerinin açılması için, daha iyi içine işlenebilmesi için. Tamam mı? Dediklerim bakın eksiksiz yapın. Buzu daha sonra yüzünüzü sürdükten sonra sarımsak. Bu sarımsağı ne yapıyorsunuz? Ben şöyle yapıyordum. Bunu ince ince bıçakla dilimliyorum. Daha sonradan da bardağın içine koyuyorum. Onu bıçağın tersiyle eziyordum bardağın içinde. Daha sonradan da o ezmiş olduğum sarımsağın suyu falan çıkıyor. Onu isterseniz böyle çok hafif bir su da ekleyebilirsiniz onun içine. Eğer sarımsağın suyu azsa. Her neyse. Daha sonra elinizi içine daldırıyorsunuz o bardağın. Elinizdeki o sarımsağı yüzünüze başlıyorsunuz sürmeye, böyle marmelatıyla birlikte, o tortusuyla birlikte yüzünüze sürüyorsunuz. Yüzünüzde bir yanma hissedeceksiniz. Gerçekten ben ilk yaptığımda felaket bir yanma hissetmiştim. Fakat sıkıntı yok. Geçiyor yani. Yanıyor fakat geçiyor yani. Yani ne demişler? Yani <laughs> gülü seviyorsan dikenine de katlanacaksın. Her neyse. O şekilde yüzünüzü de sarımsakla yıkadık, yüzünüzü sarımsakla güzelce ovuşturduktan sonra, ama gerçekten sertçe bastıra bastıra onu yüzünüze karşı sürün ki Yani kıl köklerine işlesin onlar. Daha sonradan da bu işlemi bakın 2 hafta boyunca yapıyorsunuz. Ha, yüzünüzde her gün jilet sürmenize gerek yok. Her gün zaten yüzünüze jilet vurursanız, bir de sarımsak falan sürerseniz ne olur bu sefer yüzünüz tahriş olur. Hem de inanılmaz bir şekilde. O yüzden arkadaşlar sadece <clears throat> 3 günde bir jiletle tıraş olsanız ve bu işlemi 2 hafta boyunca uygularsanız 2 hafta sonra bakın bir hafta ara verin, yüzünüze jilet falan sürmeyin. O kıl çıkmayan, o sakal çıkmayan yerlerinizde tüylerin çıkmaya başladığını göreceksiniz. Daha sonradan da o tüyleri de hemen kesmeyin. Bekleyin biraz uzasınlar onlar. Çünkü beslensin onlar. Anlıyor musunuz? Ha, beslenmesi için de mesela badem yağı da kullanabilirsiniz. Bir dakika. Badem yağı. Badem yağı sakal köklerini besler yani. Ha, sarımsak kadar çıkartıcı özelliği yoktur. Badem yağının besleyici özelliği vardır. Mesela o badem yağında ekstradır. Onu da kullanırsanız o yeni çıkmış tüylerinizin gürleşmesine yardımcı olabilirsiniz. Sakal çıkartma işlemi arkadaşlar bu şekilde. 2 hafta uygulayın. Bir hafta bekleyin. Sakal çıkmayan yerlerinizde yavaş yavaş çıktığını göreceksiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler.